Değerli dostlar, Sade Muhalif kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ülkemizdeki yüksek vergiler ve bunun refaha yansımaması. Bu gerçekten ciddi bir sorun. Çarpık bir vergi sistemimiz var. Biz bugün bu ve buna bağlı sorunları ve refahımıza bu yüksek vergilerin neden yansımadığını madde madde açıklamaya çalışacağız. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet, bugün farklı alanlardaki vergi ve gelir adaletsizliğinden bahsedeceğiz. Giriş videomuzda kısaca değindiğimiz konuları şöyle etraflıca bir ele alalım. Ülkemizin güzelliklerinden, konumundan, dinamizminden bahsetmiştik. Kağıt üzerinde mükemmel görünen, adeta refah içinde yüzmesinin önünden hiçbir engel olmayan, bu güzel ülkemin vatandaşlarının %60'ının yoksulluk sınırının altında yaşıyor olması ve de temel refah kriterleri olarak kabul edilen asgari ücret ve en düşük emekli maaşlarının da açlık sınırının altında olması akılla izah edilecek bir şey değildir. Gelin bu çarpıklıkları madde madde ele almaya çalışalım. Birincisi, coğrafi konumumuz itibariyle onlarca petrol, doğalgaz, enerji nakil hatlarına ev sahipliği yapmamıza rağmen yılda milyarlarca varil petrolün, gazın topraklarımızdan geçmesinden ötürü avantajlı bir durumda olduğumuz aşikar. Milyarlarca metreküp akımın sağlandığı bu hatları kimse topraklarından bedavaya geçirmez diye düşünüyorum. En hafif tabiriyle diğer ülkelere nazaran daha avantajlı fiyatlardan kullanmamız gerek. Fakat realiteye baktığımız zaman dünyanın en pahalı petrolünü kullandığımız saklanamaz bir gerçek. Hatta mavi akım hattından gelen doğalgazı Avrupa ülkelerine göre 1,5 dolar daha pahalıya aldığımız haberlerini sık sık izliyorsunuz. Genel olarak akaryakıta %112 oranında vergi alındığı iddia ediliyor. Sonuç olarak vatandaş sindirilmiş, korkutulmuş, itiraz edemiyor. Muhalefet ise yeterince gündeme getirmiyor. Halk olarak bilinçlenip hukuki zeminde itirazlarımızı yükseltmesek bu ekonomik çarpıklık daha da büyüyecek. Ülkenin gelişimi önündeki en büyük engellerden biri olacak.
Siyasiler için en kolay yol zam yapıp vergileri yükseltmek. Ne zaman bir kaynağa ihtiyaç duyulsa ya zam ya da vergi artışı yoluna başvuruyorlar. Hayatın her alanında aynı taktik. Piyasaya çıkan bir cep telefonu dünyadaki bütün vatandaşlardan kat kat pahalıya kullanmamız adeta kaderimiz olmuş vaziyette. Mesela bir cep telefonu piyasaya çıktığında Avrupa'da perakende satış fiyatını belirliyor. Fakat bu bizim için geçerli değil. Neredeyse onların iki katı para ödememiz fıtratımızda yazmış sanki. Yurt dışında getirsen basıyorlar 2000 lira gümrük vergisini. Ya da kaçak yollardan, Gürcistan'dan vesaireden yurt dışından bir şekilde kaçak getirip IMEI'yi yapıştıracaksın. Bu sadece cep telefonunda değil, bütün ürünler için geçerli. Sanki bizler bütün bunlara layığız gibi. Gerekçesini sorgulayan da yok. Sorgulamaya fırsat veren mi var? Taktik belli. Hani futbolda 3-5-2 ya da 4-4-2 falan değil. Hep o bilindik taktik. Kutuplara böl, nefret ettir ve sömür. Bir otomobil düşünün. Elini suya sabuna değdirmeden o otomobili üretenin kar ettiğinden çok vergi bindiriyoruz. Yani onu binlerce mühendisle geliştirip milyon euroluk fabrikalar kurup üretmek, piyasaya sürmek, sonuçta ekonomide belli kalıp oranlar vardır. Bir marka yeni bir model geliştirir, yatırımının maliyetini belirledikten sonra üstüne karını, vergisini koyup perakende satış fiyatını belirler. Genel kanı %30'lar civarıdır. Bu da dünyadaki rekabete bakıldığında büyük firmaların rekabeti ve de etik kuralları vardır. Bu etik kuralların esamesi okunmaz bizde mesela. Örneğin Almanya'da bir markanın piyasaya çıkan modeli için biz neredeyse bir araba fiyatı da vergi ödemek zorundayız. Bir de bunların üstüne duble yollardaki adım başı gişelerden ve pahalı köprü geçişlerini de ekledin mi tadından yenmez oluyor. Kazan kazan modeli dedikleri bu olsa gerek. Sigara firmaları pahalı fiyatlardan ve halkın satın alma gücünün zayıf olmasından dolayı zam yapmaya sıcak bakmıyorlar. Buna rağmen sürekli sigara ve alkol vergilerini artırma yoluna gidiyor hükümetimiz. Daha bu sabah haberlerde dinledim. Ünlü bir vergi uzmanımız bir paketteki sigaranın 18'inin vergi olduğundan bahsediyor. Alkollü içkilere uygulanan astronomik vergileri eleştirince hemen zaten haram içmesinler savunmasıyla karşılaşırız.
Oysa ki yılda 50 milyon turistin ziyaret ettiği bu turizm pastasından hak ettiğimiz payı almak için canını dişine takan turizm sektörümüz bu rekabette yüksek alkol fiyatlarından ötürü rekabet edemez hale geliyor. Turizm fuarlarında dengimiz olan Yunanistan, İtalya, İspanya gibi ülkelerle rekabet edemez durumdayız. Çünkü onlarda alkol fiyatları hemen hemen meşrubat fiyatları gibi. Örneğin her şey dahil konseptinde paket fiyat hazırlanırken oda konaklama bedeli, yiyecek içecek bedeli, servis hizmeti şeklinde maliyet hesaplaması yapılır. Maliyette iki şişe içki koyulduğunda fiyatlardan ciddi oranlarda fark meydana geliyor. Bu durumda ya daha ucuz turist potansiyeline yöneliyor ya da bunu çalışanların ücretinden kırpıyorlar. Böylece düşük maaşlardan ötürü refah ortalamasının da daha da düşmesine neden oluyor. Bu durum her iki açıdan da ülkeye büyük zararlar veriyor. Bütün bu çarpıklıkları madde madde sıralamaya kalkarsam saatler sürer. Şimdilik bu videonun konuları bunlar olsun. Önümüzdeki video enflasyon aldatmacaları, düşük asgari ücret ve düşük emekli maaşlarının sebepleri olacak. Hepiniz sağlıcakla kalın. Kanalıma destek için abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.